Kur'an ve Hadis Işığında.
Sevgili dinleyicilerimiz, T R T Türkiye'nin Sesi Radyosu ve T R T Memleketim F M ortak canlı yayınında Günebakan programında her cuma olduğu gibi Kur'an ve Hadis Işığında köşemizde sizlerleyiz. Bu bölümde Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamızla Hucurât Suresinin dört ila sekizinci ayetlerini konuşacağız. Hocamız bizlere bu ayetler konusunda bilgiler aktaracak. Ee, Sayın hocamız Halis Aydemir hocamız şu anda telefon hattımızda. Halis hocam merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, selamünaleyküm Mustafa Bey. Hayırlı cumalar olsun efendim.
Aleykümselam, hayırlı cumalar kıymetli hocam. Kıymetli hocam, müsaade ederseniz Hucurât Suresinin dört ila sekizinci ayetlerinin Türkçesini seslendireyim, ardından sözü size bırakayım.
Buyurunuz efendim.
Allahu Teala şöyle buyuruyor. Odaların dışından sana seslenenlerin çoğu kuşkusuz düşünemiyorlar. Sen yanlarına çıkıncaya kadar sabredip bekleselerdi elbette kendileri için daha iyi olacaktı. Yine de Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Ey iman edenler! Bilmeden birilerine zarar verip de sonra yaptığınıza pişman olmamanız için yoldan çıkmışın biri size bir haber getirdiğinde doğruluğunu araştırın. Bilin ki Allah'ın elçisi aranızdadır. Birçok durumda o sizin dediklerinizi yapsaydı işiniz kötüye giderdi. Fakat Allah size imanı sevdirdi ve gönlünüze sindirdi. İnkarcılığı, yoldan çıkmayı ve emre aykırı davranmayı da size çirkin gösterdi. Allah tarafından bahşedilmiş bir lütuf, bir nimet olarak doğru yolu bulmuş olanlar işte onlardır. Allah her şeyi bilmekte, yerli yerince yapmaktadır. Evet kıymetli hocam, Allahu Teala Hucurât Suresinin dört ila sekizinci ayetlerinde böyle buyuruyor. Söz sizin.
Çok teşekkür ediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el-emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina raşeda.
Hucurat Suresinin bu okuduğunuz ayet kelimelerinde Cenab-ı Hak odaların ardından veya hücreler dediğimiz hucurat, o odacıklar, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eşleriyle birlikte ikamet ettiği mescidin hemen e, duvarına sıralı bulunan bu yapılar. Dolayısıyla sure de ismini bu aslında bu hucurattan alıyor.
Evet.
Buradaki odalardan alıyor. Annelerimiz burada ikamet ediyorlar. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de oralarda bulunuyor. Dışarıdan gelip de Allah'ın elçisiyle görüşmek isteyenler daha çok onu Mescid-i Nebevi'de, yani haremde bugün için bildiğimiz Peygamberin mescidinde bulabiliyorlar.
Hı hı.
Ama diyelim ivedi davrandılar, acele görüşmek istiyorlar. O zaman ne yapıyorlar? Resulullah'ın hanesine yöneliyorlar, evlerine yöneliyorlar. İşte bu odalara yöneliyorlar. Cenab-ı Hak bunlardan bazılarının gelip odaların dışından böyle bağırmak suretiyle e, ya Muhammed, ey Muhammed işte e, görüşmek istiyoruz diye Resulullah'ı çağırmalarını Cenab-ı Hak ayette konu etti. İnnellezîne yunâdûneke, seni çağıranlar var ya, min varâil hucurat, odaların dışarısından sana doğru seslenenler var ya, bunlar ekseruhum lâ ya'kilûn, çoğu akletmeyen kimseler. Cenab-ı Hak bu davranışı akletmeyişlerinin bir sonucu olarak tanımladı. Yani akletselerdi Allah'ın Resulü'nü böyle kaba bir yaklaşım ile o henüz hanesindeyken, evindeyken, dışarı çıkmamışken dışarıdan bağırmak suretiyle onu kapıya çağırmak, bu hoş bir davranış biçimi değil.
Evet.
Her şeyden önce nazik bir davranış biçimi değil. Önceki ayeti hatırlarsanız Cenab-ı Hak "La techarû lehu bil kavli kecehri ba'dikum li ba'din" buyurmuştu. Yani biri birinize seslenir, biri birinize konuşur gibi ona karşı seslenmeyin, ona onunla böyle konuşmayın. Bu ayetlerden anlıyoruz ki Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı özenli bir dil kullanılmasını, saygılı olunmasını, Allah Azze ve Celle'nin elçisi olması bakımından ona karşı böyle bir itinaya davet ediyor. Kuşkusuz
Karşılarında sıradan bir insan değil, son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam var. O yüzden daha kibar olmaları tavsiye ediliyor.
Elbette şimdi normal bir insanın normal bir insana davranışını bile Cenab-ı Hak ayetlerle düzenleyip Estaizu billah ve kulu linnâsi husnen, insanlara güzel şeyler söyleyin diye emretmişken Cenab-ı Hak, hatta kötü davranmış, kaba davranmış bir kimseye karşı bile efendim daha iyisiyle davranarak idfa billeti hiye ahsen, daha güzel karşılık ver.
Evet.
Yani kötülüğü muhatabın yapmışken bile sen daha fazlasıyla hani kötülüğü veya misliyle karşılık vermeyi bile Cenab-ı Hak beğenmemiş, bundan daha iyisi var diye güzellikleri çoğaltmayı herhangi iki insan arasında dahi öğütlemişken e, elçisine karşı da böyle bir itinaya, saygıya, hürmete davet etmesi son derece anlaşılabilir bir şey.
Hı hı. Evet.
Tabii ki bunun e, yani e, bir kulluk e, anlayışı gibi onu e, işte Allah'ı yüceltircesine yüceltmek, efendim onu e, bu anlamda kutsayıp ilahlaştırmak, böyle bir şeyden söz etmiyoruz. Allah Azze ve Celle kitabının başından sonuna kadar bütün peygamberleriyle alakalı olarak onların birer Cenab-ı Hakk'ın kulu olduklarını, Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumlu bulunduklarını ve göklerin ve yerin hükmünün Allah Azze ve Celle katında olduğunu, bunu sıkça vurguladığı, tekrarladığı bir husus. Ama bunun böyle olmasını hani yaşayalım derken, Allah Azze ve Celle'yi sadece ilah olarak biliyoruz derken, varıp elçisine saygısızlık yapmak, ona e, sıradan bir muamele e, de bulunmayı da gerektirmiyor. O bakımdan bu ayet-i kerimelerden anlıyoruz ki Resulullah'a e, e, dönük olarak e, ona yönelen e, saygımız ve sevgimiz e, son derece anlamlıdır ve Cenab-ı Hak bunu beğenmektedir. Hele hele milletimizde var olan Resulullah sevgisi bu anlamda baktığımız zaman bu ayet-i kerimeler ile bağdaşmaktadır, örtüşmektedir.
Evet.
Çünkü Cenab-ı Hak buyurdu ki اَنَّبِيُّ اَوْلَا بِالْمُؤْمِنِينَ مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Peygamber müminlere kendi canlarından daha evladır. Yani daha sevgili, daha öncelikli demek.
Hı hı.
وَاَزْوَاجُهُ اُمَّهَاتُهُمْ. Ve peygamberin eşleri efendim o müminlerin anneleridir. Ummahatuhum dedi. Dolayısıyla Resulullah'la aramızda böyle özel bir bağ kuruldu. Allah'ın Resulü buyurdu ki inneme ene lekum kel validi. Ben size bir baba gibiyim. Ve Resulullah bu böyle giriş yaptığı o günkü konuşmasında insanlara e, abdest e, yani ihtiyacını abdest esnasında e, nasıl temizlenmeleri gerektiğine dair özel bir e, hususta talim ve terbiyede bulunmuştu. Yani tam bir babacan tavır ile e, iyice temizlenmelerini, efendim e, ihtiyaçlarını e, gördükten sonra e, abdest öncesi taharetlerini özenle yapmalarını anlatan bir dil ile. Dolayısıyla Resulullah'la aramızda elbette ki hiçbir zaman onu e, insanlıktan öteye ilahlığa taşıyan bir yaklaşım İslam dininin hiçbir tarafında bulunmaz. Ama bunu e, keskince yaşayalım derken Resulullah'a saygıyı çok görmek, Allah'ın elçisine işte salavat getirmeyi, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme dair muhabbeti efendim ifade etmeyi, bu sevgiyi yaşamaya mani değil. Resulullah'ın etrafındaki sahabiler bu sevgiyi doyasıya yaşadılar. Ondan sonrakilere de, yani tabiine de ve kıyamete kadar bütün müminlerde de bu olacak. Dolayısıyla hayattayken Resulullah'a la techeru lehu bil kavli ke cehri ba'dikum li ba'd. Birbirinize konuşur gibi, seslenir gibi ona konuşmayın dediği demesini Cenab-ı Hak nasıl sahabiler ciddiye alıp yaşadılarsa bugün de kalkıp Allah'ın Resulü'nü herhangi bir insandan söz ediyor, herhangi birini konuşuyormuş gibi de gıyabında da konuşamayız. Çünkü aynı ölçekte bir davranıştır. Kendisine o gün bulunan ortamda e, ey Muhammed diye e, kapıların ardından, duvarların ardından kabaca davranan seslenenleri, velev ki saygısızlık için bunu yapmamış olsalar bile, yani o gün gelen bedeviler Resulullah'ı aşağılamak için yapmadılar bunu. Yani kaba bir davranış olarak bildikleri, gördükleri, çölden geliyorlar nitekim. Ee, öyle bir davranış olarak sergilediler. Maksatları Allah'ın elçisini incitmek değildi. Ama buna rağmen Allah Azze ve Celle bunu e, iyi düşünülmemiş, e, akledilmemiş e, bir e, ne diyelim iptidai davranış olarak gördü ve yerdi. Dedi ki ekseruhum la yaqilun. Bunların çoğu akletmiyorlar. Akletseler kendisine vahiy indirdiğimiz Allah Azze ve Celle'nin kelamını insanlara ulaştıran alemlere rahmet bu peygambere karşı saygılı bulunur. Hani dışarı çıkmasını bekler değil mi? Yani kendi özel hayatında, evinde, hanesindeyken dışarıdan böyle baskı kurup haydi dışarı gel, görüşmek istiyoruz demek, bunlar e, hoş olmayan e, davranışlar.
Evet.
Peki bu o güne dair yaşanmış olan bu çerçevenin bize bugüne e, dair e, yansıması nedir? Cenab-ı Hak madem ki hayattayken bu şekildeki yani e, ses yankısı başladı birdenbire. E, madem ki o gün için bunu e, böyle düzenledi, o zaman Resulullah'ın e, manevi şahsiyeti aynı itinaya, aynı özene kıyamete kadar e, sahip demektir. Dolayısıyla o gün duvarların ardında, yani Resulullah içerideyken Allah'ın Resulü hakkında e, böyle konuşanlar, kaba konuşanlar nasıl gerildiyse ki onlar da o gün gayipteydiler. Yani Resulullah içeride, onlar dışarıdaydılar. Şimdiki durum da öyle. Yani o gün Medine'sinde bir başka sokakta Resulullah hakkında sıradan konuşmak nasıl bu ayetlere takılıyorduysa, bugün içinde yani başka bir şehirde Resulullah şu an Medine'de hayatta olsaydı bile biz bugün için e, Anadolu coğrafyasında Resulullah hakkında nasıl herhangi biri hakkında konuşurcasına konuşsak bu ayetlere takılırdıysa araya zamanın girmesi, Resulullah'ın vefat etmesi durumu değiştirmedi. Yine gıyabında onun şahsi maneviyetine aynı özenle ve dikkatle e, sevgimizi ve saygımızı ifade edecek şekilde onu anmak ve ondan bahsetmeyi gerektirir bir biçimde hala yaşayan ve geçerliliği aramızda devam eden bir ayet-i kerime olarak e, devam ediyor.
Evet.
Cenab-ı Hak bir sonraki ayet-i kerimede, beşinci ayette bu e, dışarıdan e, seslenip duranlar, bir de tabii e, bizim hani Anadolu tabiriyle evdirme de var burada. Yani sadece kabaca dışarıdan seslenme değil, bir de acele ettirme. Yani elinde ne iş varsa bırak, önce bana gel. Yani hani e, evinde ihtiyacını görüyorsun, yüzünü yıkıyorsun, yemeğini yiyorsun. Hiç önemli değil. Ben şimdi e, ivedi derhal kapıya çıkmanı bekliyorum. Bu, bu tarafı rahatsız, bu tarafı da rahatsız edici. O yüzden sonraki ayette Cenab-ı Hak sabretseler diye dedi. وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا. Beklesinler. Resulullah evinden elbette ki çıkacak. Çıktığında görüşürüz. Şimdi biz onu niye e, acele ettiriyoruz? وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا حَتَّى تَخْرُجَ إِلَيْهِمْ. Sen onların yanına çıkıncaya değin sabretseler diye niçin kendilerini böyle öncelikli gördüler? Bir an önce senin elinde her ne iş varsa onu bırakıp derhal onlara yetişmen gerektiğini düşünüyorlar. Bu Allah'ın Resulü'nün şahsiyetiyle, kişiliğiyle kendileri arasındaki bir e, dengede kendilerini önceleyen bir e, tavır içerisinde oldukları anlaşılıyor. Zamana tahammülleri yok, beklemeye tahammülleri yok. Bir an önce gel ve e, bizim sana söyleyeceklerimizi veya soracaklarımızı, öğrenmek istediklerimizi cevapla dercesine bir tutum içerisindeler. Biz bu surenin girişinden itibaren öğrendik ki Allah Azze ve Celle'ye ve Resulüne karşı kendimizi önceleyen, bizim kararımızı, bizim tercihimizi, bizim beklentimizi, bizim yaklaşım tarzımızı her neyse önceleyen bir tutum içerisinde olamayız.
Allah Azze ve Celle'yi ve elçisini önceleyeceğiz. Önce onların ne emrettiğini, ne söylediklerini, bize neyi öğütlediğini öğrenmek ve davranışlarımızı buna göre disiplinize etmek e, durumundayız. Yoksa bir adım öne geçerek biz daha öncelikliyiz, daha önemliyiz. E, Allah'ın Resulü bizim e, bizim için koşmalı, bize yetişmeli biçimindeki bir e, ben merkezli ve kendini, e, zatını önceleyen e, yaklaşım burada reddediliyor. Sabredeceksin. Sen beklemek durumundasın. Allah'ın Resulü içeride e, şu anda hanesinde, çıktığı zaman gör, e, görüşürsün. Bu senin için daha hayırlı. وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا حَتَّى تَخْرُجَ إِلَيْهِمْ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ. Dikkat ederseniz buralarda da hani öyle e, uluhiyete vardırılan bir şey yok. Tam tersi Resulullah'ın özel hayatına saygı var. Sonuçta e, no, bu insanlar da kendi evlerine gittikleri zaman, kendi hanelerine girdikleri zaman birilerinin gelip onları böyle birdenbire kapıya çıkarmasına tahammülleri olmaz yani, değil mi? E, randevusuz gelen, böyle çat kapı gelen ve insanların hayatını birdenbire böyle e, delen ve ansızın her şeyin ortasına düşen insanlar, e, insanların hayatında e, huzursuzluk oluşturur.
Evet. Tabii. Evet.
Resulullah da herhangi bir insan gibi normal hayatını yaşamaya hakkı var. Eğer herkes, özellikle dışarıdan gelenler, çünkü biliyorsunuz sona doğru artık Medine dönemlerinin Cenab-ı Hak hani buyurdu ya وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا. Bir bakmışsın insanlar Allah'ın dinine fevç fevç giriyorlar. Böyle heyetler geliyordu. Vefd halinde bunlar, ikişer, üçer, beşer, çeşitli kabilelerden, etraftaki yerleşimlerden, hatta yarımadanın içer, içerilerinden. Bunların sürekli Resulullah'a geldiğini ve her gelenin de böyle öncelikle direkt Resulullah'ın kendileriyle ilgilenmesini beklediğini düşünün. Bu iş kurala bağlarsa Resulullah'ın kendisine has hiçbir hayatı kalmaz.
Evet. Sevgili hocam, sevgili hocam, yine zaman su gibi akıp geçti.
O yüzden Allah'ın Resulü, buyurun efendim.
Sizinle olan birlikteliğimizin sonuna geldik. Ee, iki bin yirmi iki yılının son günlerindeyiz.
Evet.
Ee, biraz sonraki ayette ey iman edenler, bilmeden birilerine zarar verip de sonra yaptığınıza pişman olmamanız için yoldan çıkmışın biri size bir haber getirdiğinde doğruluğunu araştırın diye Allahu Teala bizleri ikaz ediyor ya. Sosyal medyanın bu kadar yaygınlaşmasıyla ve haberlerin, bilakis yalan haberlerin çok kısa zamanda herkesin cep telefonlarına gelmesiyle birlikte bu ayetin önemini çok daha iyi anlıyoruz.
Hı hı.
Birkaç kelimeyle buna değinebilir misiniz ve yeni yıla dair de son cümlelerinizi alalım. Çok sevinirim.
Evet, yani e, zaman, program zamanı hızlı geçtiği gibi yılın zamanı da çok hızlı geçiyor.
Evet.
E, demin geçen seneki programın girişini hatırlamıştım.
Hı hı.
Yine yıl sonuydu. Şimdi de benzer bir yıl sonu. Tabii zaman niçin akıyor? Demin söylediğimiz tavır ve davranışlarımızı nasıl yaşadığımızı e, ortaya koyabildiğimiz bir mecra olarak zaman e, akıyor. Ve bu mecradaki en önemli e, davranışlarımızdan e, bir tanesi de e, etraftan bize ulaşan haberler, dışarıdan bize gelen bilgiler. Cenab-ı Hak bu okuduğunuz ayet-i kerimede buna dikkat çekti. Yani birileri size herhangi bir biçimde haber getirebilir. Yanlış bir kimse de, yani fasık dediğimiz, normalde güven vermeyen bir kimse de size bir haber getirebilir. Ama hani e, ayetin girişine bakarsak e, fasık biri haber getirmiş, e, çok umursamayın, e, dikkate almayın demiyor. Bu zaten makul de değil. Çünkü e, yalancı, hani çoban e, insanları çağırmış çağırmış, en son itibar etmemişler ama gerçekten kurt saldırmış. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bize öğrettiği şablon aslında son derece makul. Fasık bir kimse haber getirmiş, Cenab-ı Hak dikkate almayın demiyor dikkat ederseniz. Hayır, dikkate alın. Nasıl dikkate alın? Fetebeyyenu, araştırın. Gerçeği var mı yok mu diye. Çünkü en doğru yol o.
Evet.
Siz bu adam fasık, bunun sözünü dinlemeyelim, e, söylediğini keenlemyetin sayalım deseniz bu mantıklı değil. Çünkü o tam da o sefer doğru konuşmuş, tam da o sefer doğruyu söylemiş olabilir. Dolayısıyla haber e, kötü bir kimse tarafından da getirilse e, dikkate alınmayı, araştırılmayı hak eder. Ayetten bunu öğreniyoruz. Eğer fetebeyyenu, bunu araştırırsanız o zaman e, şu olumsuzluktan kendinizi kurtarırsınız. Çünkü bir de doğrudan kapılmak var. Yani adamın getirdiği haberi araştırmaksızın gerçek addedip e, onun üzerine bu kez düşünce oluşturmak.
Evet.
Bu haber kimlerle ilgiliyse bunlar hakkında bir kanaat oluşturup onları yermek, küçük görmek veya en, en basitiyle suizanda bulunmak. Cenab-ı Hak bunlara da e, imkan bırakmamak için bize öğrettiği bu yaklaş, e, yaklaşımda entebeyyenu, araştırmayı emrediyor. Demek ki araştırıp hakikatini bilmezsek eğer o zaman o haberi ciddiye al- alamayız. O haberi gerçekmiş gibi sağda solda yayıp hele bir de üzerine oturup yorumlar yapamayız yani. Sanki vakaymış gibi, gerçekmiş gibi. Çünkü bu kimleri ilgilendiriyorsa, kimlere taalluk ediyorsa onların hakkına girmiş olur. Cenab-ı Hak dedi ki لَوْلَا اِذْ سَمِعْتُمُوهُ ظَنَّ الْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بِأَنْفُسِهِمْ خَيْرًا. Böyle şeyleri duyduklarında mümin erkekler, mümin kadınlar birbirleri hakkında hayır zannında bulunsalar ya, deseler ki in hâzâ illâ ifkun mubîn. Ya bu olsa olsa bir iftiradan ibaret olur. Yani bunu bir Müslüman yapmaz.
Müslüman kardeşlerimizin böyle bir şey yapmasını e, ihtimal vermiyoruz. Yani ilk yaklaşım böyle olmalı. Ta ki o gelen haber yani e, araştırılır ve e, anlaşılır ki e, gerçekten öyledir yahut değildir. O kesin bulgularla, delillerle teyit edildikten sonraki e, durum ayrı. Ama ortalıkta dönüp dolaşan, hele hele bugünkü sosyal medyada yani hiç kimsenin sorumluluğunu taşımadığı bir dünya haber böyle hashtagler halinde e, servis ediliyor ve kimi insanlar karalanıyor, kimi insanların onurlarına, haysiyetlerine, ailelerine buradan ciddi manada bir öfke çoğaltılıyor.
Evet.
Toplum bu süreçte o öfke içerisinde e, hiç tanımadığı, bilmediği, belki tanısa bilse çok seveceği insanlar hakkında olumsuz duygular içerisine giriyor ve bu tür manipülasyonların bir bedeli de yok. Yani yalan hızlıca yayılıp çoğalıp e, birilerinin ocağını çökertirken diğer taraftan bunu tasih etmenin araçları o kadar e, güçlü değil.
Maalesef, maalesef.
Siz onu mahkeme kararıyla temize çıkarsanız bile o denli e, yaygın bir kesime tekrar ulaştıramıyorsunuz. Bu da gösteriyor ki demek ki dünyadan sonra bir ahiret var. Madem ki mağdurun tarafı zayıf, zalimin tarafı bu denli güçlü yaşanıyor bu dünyada, o zaman belli defterler, belli hesaplar açık kalacak yani. Dolayısıyla Allah'ın huzuruna çıkıldığında zalim, mazluma olan bu dünyada yaşadığı, gerek iftira ederek, gerek onun haysiyetine, onuruna, hatta namusuna uzanan bir biçimde dil e, uzatarak işlediği cürümlerin karşılığını Allah Azze ve Celle ondan alır. Bizim burada kendimizi korumak adına yapmamız gereken bu ayetteki şablona dikkat etmek.
Evet.
Bize bir haber geldi. Bu haberi dikkatle ele alıp gerçeği var mı yok mu bundan emin olmadan bizden sonrasına iletmemek. Nasıl virüs bize geldiğinde başkalarına ulaşmasın diye kendimizi karantinaya çekiyoruz. Nasıl olsa biri bana bulaştırdı, ben virüsü ilk üreten değilim, o zaman başkasına da bunu çoğaltırım demiyorsak aynı şekilde uydurma bir e, kıyluk hali, yani dedikoduyu ben uydurmadım ya, ben de duyduğumu söylüyorum diyemeyiz. Böyle yaptığımız zaman işte Cenab-ı Hakk'ın bize haram kıldığı, yapmayın böyle dediği duruma düşeriz. Allah'ın Resulü buyurdu ki bir kimseye yalan olarak duyduklarını başkalarına söylemesi yeter. Yani daha başka yalan konuşması, yalancı olmasına e, gerek yok. Kefa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma sema. Duyduklarını araştırmaksızın aslı var mı yok mu öğrenmeksizin onu sağda solda başkalarına bahsetmesi onu bir yalancı yapmak için günah olarak ona yeter buyurdular.
Çok dikkat etmemiz gereken önemli bir mesele kıymetli hocam. Süremizin sonuna geldik. E, Hucurât suresini tamamlayamadık ancak iki bin yirmi üç yılının ilk haftasında inşallah kaldığımız yerden devam edelim. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum hocam.
Sağ olunuz, hayırlı yıllar diliyoruz şimdiden. Hoşça kalın. Sevgili dinleyicilerimiz, Kur'an ve Hadis Işığında köşemizde Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamız bizlerleydi. Hucurât Suresini konuştuk. Güne bak.